Falih Rıfkı Atay İmar İdare Heyeti'nin de başkanı. İcat edilmiş Şehir Ankara kitabının 38. sayfasında yer alan ifadeye göre sonsuz kamulaştırma yetkisi verilmiş. Sonsuz kamulaştırma yetkisi ne anlam ifade ediyor pratikte? Söze girerken söyledim. Sonradan yayına bağlanmış olan arkadaşlar için şimdi aynı şeyi tekrar edeyim. 1923-1930 seneleri arasında Ankara'nın imarına harcanan paranın toplamı 130 milyon lira. O dönemde bir senelik devlet bütçesine denk. Bugünkü devlet bütçesinin 1 trilyon 300 milyar lira olduğunu hatırlarsanız arada çok fazla yanıltmayacak bir eşleştirme, yani 130 milyon liranın o gün için ne anlam ifade ettiğini anlamaya yönelik bir karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama çarpıcı olan şu, İlk 7 senede yani 1923-1930 döneminde Ankara'nın imarına harcanmış olan 130 milyon liranın 60 milyon lirası gerçekten inşaata ve diğer altyapı hizmetlerine gidiyor. 70 milyon lirası komisyon bedeli olarak doğrudan aracılık yapmış olan şahısların ceplerine gidiyor. Şimdi 23-30 arasında 130 milyon toplamıdır dediğimiz rakamı güncelliyorum. 1923-1936 seneleri arasında Ankara'nın imarı için harcanan para 300 milyon liranın üzerinde. Yani buradan şunu anlıyoruz. 170 milyon lirayı geçen bir miktar da 1930 ile 1936 arasındaki 6 senede harcanmış. Türkiye'de insanların açlıktan öldüğü, mesela İzmir'in Tire gibi bazı ilçelerinde insanların gerçekten açlıktan kırlara çıkıp yenilebilir cinsten otları yerinde çiğ çiğ yedikleri, yumuşak ağaç kabuklarını yedikleri, Türkiye'nin gerçeğinin bu olduğu. Çünkü meşhur 1929 küresel ekonomik krizin en ağır yaşandığı dönemdir bu. Evet, bu dönemde şimdi bu rakamları karşılaştırdığımız vakit şunu görüyoruz. Ankara'nın imarı gibi birkaç sene ötelenebilir. Hemen bugün yerine getirilmesi hayati bir zorunluluk önem taşımayan meseleye insanlar kırlara çıkıp açlıktan ot yerlerken 170 milyon liradan fazla para harcanmış. Bu dönem içerisinde bir yıllık hükümet bütçesi 170 milyon lirayı da bulmaz. Daha düşük.
Tek kelimeyle korkunç rakamlar bunlar arkadaşlar. Nereden aldık bu bilgiyi mesela? Tek parti döneminin Ziraat Bakanlarından birisi Raşit Hatipoğlu'nun yazdığı Türkiye'de Zirai Buhran kitabının 18. sayfasından. Kitabın yazıldığı ve yayınlandığı dönem de tek parti dönemidir. Yazarı da o dönemin bakanlarındandır. Kaynaklarımıza en fanatik ulusalcının bile bir şey söyleyebilmesi mümkün değildir.